Merhaba Turuncu Levye takipçileri, Oyun Gündemi serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Öncelikli olarak Epic Games'in yeni ücretsiz oyunuyla başlamak istiyorum. Ünsal, biliyorsun biz Epic Games'i gerçekten kovalıyoruz.
Evet.
Beleşe ne bulursak cebimize atıyoruz. Ee, bu haftada Sonic ve Horizon Chase Turbo olarak iki farklı oyun verdiler. Bu iki oyun yirmi dört Haziran ve bir Temmuz tarihleri arasında kullanıcılara sunuluyor. Yani bu tarihler arasında indirebiliyor ve tamamen kalıcı bir şekilde kütüphanenizde tutabiliyorsunuz.
Evet.
Geçtiğimiz haftada Overcooked ikiyi vermişlerdi. Bir de Hell is Other Demons, Demons vermişlerdi. Ben Overcooked ikiyi arkadaşımla denedim. Eğlenceli bir oyun. Ama şey tarafı var ya. Bu oyun galiba iki kişi için değil. Yani iki kişi de oynayabiliyorsun ama ikinci seviyeden sonra artık çok bayıyor. Her şey senin yetişmen gerekiyor. Senin de tabir ettiğin gibi tam bir Burger King çalışanı gibi <laughs> yaşaman gerekiyor oyunu. Çok zorluyor. O yüzden en azından üç veya dört kişinin muhtemelen bir araya gelip oynaması gereken bir oyun. Neyse, geçen hafta oyunu övdüm. Dediğim gibi bu hafta Sonic ve Horizon Chase Turbo var. Sen bu oyunları biliyor musun? Sonic oyunlarını seviyor musun sen?
Küçükken oynardım. Ama son çıkan dönemlerdeki oyunlarını hiç oynamadım da Horizon'ı biliyorum. PlayStation Plus'ta vermişler de hiç deneyimlemedim. Şeyi andırıyor. Atari oyununu andırıyor. Bir oyun vardı. Formula bir mi? Ne öyle bir oyun. Onu biraz andırıyor.
Hı hı.
Oynamadım ama bana tırt geldi biraz bu hafta.
Tıktır. Yani şey, normal bir sürü indirim dönemi atlatıldı. Üzerine gizemli olarak da adlandırılan birkaç tane oyun verildi. Bunlardan bir tanesi Control.
Hı hı.
Control'ün bu kadar hızlı bir şekilde, tam Game Pass'te zaten ücretsizdi ama Epic Games'te ücretsiz olarak verilmesi de yani bir tık geçti ama yani sonuçta daha taze olarak nitelendirilebilecek bir oyundu.
Bayağı üzerinden zaman geçti ama onun zaten.
Bu hafta da bu şekilde oldu. Hatta önümüzdeki haftanın oyunu da belli ama The Spectrum Retreat, bu da bir Temmuz'da sekiz Temmuz tarihleri arasında verilecek.
Hmm.
Konusunu bilmiyorum ama üzerinde robotik bir insan görüntüleri falan var. Kütüphanenize eklersiniz, güzelse oynarsınız.
Bedava sonuçta. Benim bugüne kadar kırk beş tane oyunum olmuş.
Bedava.
<laughs> P C oyuncusu değilim ama kırk beş tane.
Ve P C oyuncusu olmasına rağmen Ünsal, evet. Yani Epic Games'ten başlamışken şeyi değinmek istiyorum. Epic Games hile önleme ve sesli sohbet hizmetini yayınladı. E, bu sayede oyunlarda hile kullanımının önüne geçilmesi hedefleniyor. Ben şeyi anlayamıyorum. Biz seninle geçen gün konuşurken fark ettik. Hani yayınlandı aslında ama bize hala gelmedi.
Evet, bulamadık.
Mesela hani hile, tamam, hile engellemeyi zaten göremeyiz de. Mesela sesli sohbet bende yok hala.
Evet. Profilin üstüne geldiğim zaman öyle bir seçenek yoktu.
Evet ya, hala mesajlaşamıyoruz bile. O da bence bir saçma tırt bir olay.
Evet.
Yani madem Epic Games'i Steam seviyesine getirmek istiyorsun, bırak da insanlarla sohbet edebilelim.
Epic Games'te topluluk yok değil mi?
Ya.
E zaten daha mesajlaşamıyoruz ki topluluk olsun.
Epic Games'te topluluk yok. <laughs> Evet.
<laughs> Şey.
Topluluk olayı yok.
Gelir.
Ee...
Gelir.
<laughs> Şey gelir gelir. O konuda bir sıkıntı yok. Yavaş yavaş atılacak adımlar.
Gelmeli de. Ya Steam'le eğer
Yani bir Steam seviyesine gelmek istiyorsan dediğin gibi yani bir topluluk servisinin gelmesi gerekiyor, sesli sohbetin gelmesi gerekiyor, yazılı sohbetin gelmesi gerekiyor. Çok eksikleri var. Hani bu sırf indirimler yapalım biz kupon dağıtalım bitecek bir iş değil.
aslında çok basit de bir işlem onlar için bu.
Değil mi?
Evet.
Yani şu an bir chat algoritması yazmanın, kodu yazmanın o kadar da zor bir durum olduğunu düşünmüyorum ben.
Hani markalarla milyon dolarlar konuşuyorlar, anlaşmalar yapıyorlar. Eminim bu sohbet işlemi, topluluk işlemi onlar için daha az maliyetli olacak bir şey ve basit bir şekilde bir ekiple anlaşıp bunu yapabilirler veya kendi yazılım ekipleri vardır muhakkak bu konuyla ilgilenebilecek.
Belki de bunun bir analizini yapmışlardır. İnsanlar artık Discord kullanıyordur. Yani şey de düşünüyorum. Epic Games'te sesli sohbet gelse kaç kişi kullanacak?
O zaman
O da var da.
Discord'u entegre et. Al sana.
Hı, değil mi? Çok temiz bir yöntem ve aslında geçenler Discord Nitro da verdiler.
Evet.
Araları da bir tık iyi. Yapılabilir.
PlayStation'a geliyor mesela Discord önümüzdeki sene.
Önümüzdeki sene.
Evet.
Hı, güzel.
Epic Games'e çok eğer araları iyiyse getirebilirler.
Bence de en kötü PlayStation'da kankaları rica etsinler, araya girsin. Web sitesindeki bir sık sorulan sorular kısmında şirket Epic'in tüm tekliflerin daha geniş çapta benimsenmesini teşvik etmek ve şirket ve ortakları için daha büyük bir platformlar arası hesap tabanı oluşturmak amacıyla bu hizmetleri ücretsiz olarak sunacağını da söylemiş. Şimdi Epic'ten rakibi olan Steam'e geçelim. Epic'in dağıttığı kuponların ve yaptığı indirimlerin süresi doldu. Steam'de iki bin yirmi bir yaz indirimlerini başlattı.
Hı hı.
Ee, gördüğüm kadarıyla birkaç oyun çünkü aklımdaydı Epic Games tarafında. İndirimler kuponlarla birleştiğinde Epic Games'in e, gerisinde kalıyor. Ama yine de fiyatları şöyle bir söyleyeyim. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi iki yüz kırk dokuz T L yerine yüz altmış yedi liraya satın alabiliyorsunuz. Ee, Epic Games'te kuponla birlikte fiyatı yüz otuz liraydı. Red Dead Redemption iki iki yüz lira, Max Payne üç kırk üç lira, G T A beşin indirimli fiyatı ise yetmiş yedi lira. Popüler oyunlardan birkaç tanesine daha değineyim madem buradayız. Witcher üç on bir doksan dokuz, Battlefield beş Definitive Edition yüz beş lira, Sniper Elite dört on üç lira, Horizon yüz altmış beş lira. Bu arada Horizon Epic Games'te de indirime girdi. Orada yüz altmış beş lira. Ya sanırım iki yüz altmış beş liradan satamadılar.
Hı hı. Hı hı.
İşin komik tarafı şey döneminde Epic'in bu kupon ve indirim döneminde Horizon indirime girmemişti. Şimdi ikisi birlikte indirime soktu. Far Cry beş kırk lira falan böyle. yirmi dört Haziran'la sekiz Temmuz tarihleri arasında düzenleniyor. sekiz Temmuz Türkiye saatiyle altı itibariyle bitiyor. Senin bu indirimlerde dikkatini çeken bir şeyler oldu mu?
Bana çok normal geliyor fiyatlar.
Ve P C'deki bu...
Şaşırıyorum hatta PlayStation Store'a kıyasla.
<laughs> Evet, o bir sonraki video konumuz olduğu için arkadaşlar şimdi çok değinmek istemiyoruz.
Hani biri bana çıkıp dese ki pahalı dese bir tane ağzının ortasına şöyle <laughs> çakarım herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Bunu geçen konuşmuştuk işte. Yani Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi Xbox'ta veya PlayStation'da üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz yerine göre değişiyor. Fiyatlarla alıyorsun.
Far Cry beş kırk lira dedin. Şu anda PlayStation Store'da yedi yüz küsür. Gelen zamlarla.
Öyle mi? Ha doğru, bunu daha galiba geçen de konuşmuştuk ve üf, yani Far Cry altı ne kadar abi?
Evet.
Far Cry beş yedi yüz ise ne kadar olur?
Normal fiyattan çıkacak işte e, beş yüz.
Far Cry beş niye yüz lira? Neyse, PlayStation Store'un akıl sırrı ermiyor zaten. yüzde doksanlara varan bu indirimlerle siz de kütüphanenize yeni bir şeyler eklemek istiyorsanız arkadaşlar tam zamanı olabilir. Bu konuda da size böyle bir taktik vermiş olalım. Bir sonraki haberimizde PlayStation beş Dijital'e disk sürücüsü monte etmeye çalışan bir abimiz konuk oluyor. Bildiğiniz üzere PlayStation beşin iki farklı varyantı var. Bunlardan bir tanesi Standard Edition, bir tanesi de Digital Edition.
Evet.
Bir tanesinde disk sürücüsü var, bir tanesinde disk sürücüsü yok. Bu kadar basit ama Türkiye fiyatları arasında bin beş yüz liralık uçurum var. Yani disk sürücüsüne bin beş yüz T L ödüyorsunuz. Eğer diyorsanız ki ben PlayStation beş dijital alacağım ama buna bir disk sürücüsü monte edebilir miyim? Abimiz bu Tronix Fix isimli YouTube kanalındaki bir arkadaş bunu denemiş ve sonuç olarak başaramamış. Aslında video boyunca disk sürücüsünü yanlış bir şekilde yerleştirmiş. Bu konuda da aşağıda bayağı bir yorum almış.
Hmm.
Sonrasında da ama şey yapmış. Aa, evet ben burada hata yapmışım demiş ve daha sonra tekrar bir deneme yapmış.
Yine işe yaramamış.
Altı yorum olarak da yazmış zaten. Yine herhangi bir şekilde işe yaramamış. Buradaki farklılık anakarttan kaynaklanıyormuş. Çünkü dijitalin anakartında disk sürücüsüne yönelik herhangi bir destek yok. Bu nedenle harici olarak bir disk sürücüsü takamıyorsunuz.
E zaten o kadar basit olamazdı herhalde.
<laughs> Değil mi? Yani şey bir akıllı herhalde biz değildik veya o da değildi. Bu saçma bir durum olurdu. Ama ister miydin ya böyle dijital alıp <laughs> on liraya bir tane disk sürücüsü takıp?
on liraya bir disk sürücüsü takarsan o cihaz patlar, ben sana <laughs> söyleyeyim.
<laughs> Ama denemesi eğlenceli olurdu muhtemelen.
İşte zenginsem denerim.
<laughs> Hayır, zengin sen direkt standart sürüm alırsın, bence gerek yok.
Maksat eğlence olsun işte.
Son haberimizde Battlefield iki bin kırk ikinin henüz resmi olmayan sistem gereksinimleriyle alakalı. Minimum sistem gereksinimleri tarafında Intel Core i beş altı bin altı yüz K ya da A M D F X seksen üç elli işlemci yer alıyor. Grafik işlemci tarafında G T X altı yüz altmış ya da Radeon H D yetmiş sekiz elli, sekiz gigabayt RAM ve Windows on işletim sistemi. Önerilen sistem gereksinimleri tarafında da i yedi dört bin yedi yüz doksan, Ryzen üç bin üç yüz X işlemci veya G T X bin altmış ve R X beş yüz seksen ekran kartı. Bellek tarafında on iki gigabayt RAM istiyor. Buradaki, e, sistem gereksinimlerine baktığımızda öyle çok yüksek ayarlar veya pardon çok yüksek bileşenlere gerek duyulmuyor ama bu sistem gereksinimleri henüz resmi değil. Sızdırıldı. Büyük ihtimalle doğru olacak çünkü kaynak gayet sağlamdı.
Yalnız onlar güncellenebilir.
Battle Tabii ki tabii ki yani şey resmi olarak açıklansa bile sistem gereksinimleri sonradan değişebiliyor.
Sondan değiştirilebiliyor onlar. Evet, değişiyor sonradan.
Ee, eğer bilgisayarınızda ortalama bir oyuncu bilgisayarınız varsa ve iki bin kırk iki oynayabilmek istiyorsanız muhtemelen oynayabilirsiniz. Bu arada ön sipariş fiyatları da Standard Edition için dört yüz yirmi T L, Gold Edition için altı yüz T L ve Ultimate Edition için de sekiz yüz T L.
Uu.
Pahalı ve yani ben söyleyeyim onları.
Ultimate Edition ne sunuyor mesela?
Gold Edition'la birlikte açık beta'ya erken erişim, e, yakın düşürme bıçağı var, silah süsü var, oyuncu kartı arka planı, Old Guard künyesi, oyun lansmanına erken erişim ve birinci yıl bileti veriyor. Ultimate Edition, Gold Edition tüm avantajlarına ek olarak Midnight Ultimate paketi, resmi dijital çizim kitabı, özel dijital oyun müzikleri, e, galiba telifli müziklerden de yer alıyor Ultimate'de.
Hmm.
Yani arkadan arkadaşlar Spotify açarak, evet arkadan Spotify açarak da telifli müzikleri dinleyebilirsiniz.
Kozmetik Ürünler.
O yüzden öyle çok da gerek yok. Yine de bunları da söylemiş olduk. Dediğimiz gibi buradaki sistem gereksinimleri zamanla değişiklik gösterebilir ve değişebilirler. Ben bu detaylarla birlikte de hızlı bir şekilde girip çıktığımız bu oyun gündemi videosunu bitirmek istiyorum. Ünsal, eklemek istediğin bir şeyler ya da söylemek istediğin bir şeyler.
Yok.
Tamamdır. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.